Merhaba arkadaşlar. Set 64 birinci soru. ABC eşkenar üçgen dediği için hemen ABC'nin iç açılarını 60'ar derece yazalım. Güzel. Diklikleri vermiş. Soruda da zaten yazmış arkadaşlar. DC 6 cm yazılmış. AD 8 cm yazılmış. FC kaç santimetredir diye soruyor. Bakın şu açı 30 derece. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı bunun yarısı kadardı yani 4 birimdi. 60'ın karşısı bunun kök 3 katıydı yani 4 kök 3'tü. Şunu da yazalım. Şimdi ABC eşkenar üçgense bunun bütün kenarları eşit olmalı. 6 artı 8 14. O zaman alttaki kenarımda ne olmalı AB? 14 birim olmalı. 4'ü buradaysa 10'u burada. Bakın yine 30 60 90 üçgeni var. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı nedir? 5'tir. 60'ın karşısını yazmama gerek yok. Eşkenar üçgen olduğu için şu uzunluğun tamamı 14 birim olmalıydı. 5'i buradaysa 9'u FC kenarındadır. Zaten bizden istediği yerde orası. C şıkkı arkadaşlar. İkinci soru. ABC eşkenar üçgen. Diklikler verilmiş arkadaşlar. Şekil üstünde de gösterilmiş. Bakın 3 tane diklik, 3'ü de gösterilmiş. Yazılmayan yok. CK 8 cm, DE kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi eşkenar üçgen olduğu için şuralara hemen 60'ar derece yazıyorum. Şu tepe açısına 30 derece kaldı. Şuraya 30 derece kaldı. Şurası da ne oldu? 30 derece oldu. Şimdi 90'ın karşısı 8 ise bir eşkenar üçgende 30'un karşısı nedir arkadaşlar? 30'un karşısı bunun yarısı kadardı. Yani 4 birimdir. Şimdi şuralarda yapacak bir şey yok. Ne yazalım? 30'un karşısı B ise 90'ın karşısı nedir? 2B'dir. 60'ın karşısı B kök 3'tür. Dursun. Şimdi şurası şöyle bir karşıya doğru uzatsam dik, dik olacak şekilde. Bakın şu açı 60 derece, şu açı 30 derece. Şimdi şu üstteki CLK üçgenine bakıyorum. 30'un karşısı 4'tü, 60'ın karşısı 4 kök 3'tü. Şimdi şu kendi oluşturduğum üçgene bakacak olursam 90'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 2 kök 3, 60'ın karşısı bunun kök 3 katı yani 6 birim olmalı. Dolayısıyla burası da 6 birim olmalı. Şimdi LAD üçgenine bakıyorum. 30'un karşısına A dersem 90'ın karşısı 2A olmalı diyorum. Şimdi bize sorulan yer neresiydi? DE uzunluğuydu. DE neresi arkadaşlar? Zaten 6 olarak bulmuşuz. Soruya devam etmenin bir alemi yokmuş. D şıkkı doğru cevabımız olmuş arkadaşlar. Üçüncü soru. Önden görünümü aşağıda verilen bir malzeme deposuna çevresi 36 cm olan ABC eşkenar üçgen biçimindeki bir karton yerleştirilmiş ve daha sonra önüne iki adet özdeş küp biçimindeki karton üst üste gelecek biçimde yerleştirilmiştir. Şimdi bu arkadaşın çevresi 36 cm ise o zaman her bir kenarı 12'şer cm olmalı arkadaşlar. Şu açım 60 derece bakın.
Tamam, devam ediyorum. Buna göre ABC eşkenar üçgeninin AC kenarının iki kartonun arasında kalan AD parçasının uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi şurada bakın, şurası 90, şurası 30. Şimdi 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6'dır. 60'ın karşısı 6 kök 3'tür. O zaman şu küplerin her bir kenarı 3 kök 3 birim olmalı. Değil mi? Şurası da nedir? 3 kök 3'tür. Bakın şimdi şu açım 90 derece. Şuradaki şu küçük açı şöyle 60 derece değil mi arkadaşlar? Çünkü eşkenar üçgen demiş. Şurası dik. Dolayısıyla şu küçük açım 30 derece olmalı. Ters açıdan şurası nedir? 30 derecedir. Bir üçgende 30 derecenin karşısı 3 kök 3 ise 90 derecenin karşısı bunun 2 katıdır. Yani 6 kök 3 birimdir. İşte AD uzunluğunu bulmuş olduk. E şıkkı doğru cevabımız oldu arkadaşlar.